Arkadaşlar merhaba. Golden Cross'a gün ortasına hoş geldiniz. Arkadaşlar geçtiğimiz videolarda sizlere bahsetmiş olduğum on dokuz Mayıs düşüşünün benzeri bir formasyon gerçekleştiriyoruz dedim. Üçlü dip dedim. Bu üçlü dipten sonra sert yükseliş gelme ihtimalinden değinmiştim. Şimdi bu ihtimali teyit eden bazı on-chain verileri var. Videomuzun içerisinde on-chain verilerinden bahsedeceğim ve aynı zamanda Nayib Bukele ve Türkiye Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün görüşmesi var. Şimdi bu görüşme neticesinde olumlu senaryolarda neler olabilir onlardan bahsedeceğiz ve Bitcoin'in teknik analizini yapacağız. Total grafiklere bakacağız. Bitcoin dominansa bakacağız, Ethereum'a bakacağız. Şimdi son yirmi dört saatte piyasada neler oldu onlara bakalım. Arkadaşlar son yirmi dört saatte Bitcoin'in yaklaşık beş yüz dolarlık bir yükselişiyle genel anlamda piyasa yeşil. Bu yeşillik şu an bazı tekil coinlerde birkaç tanesinde kırmızı şekilde seyrediyor. Bitcoin'in yükselişiyle onlarla korelasyon halinde yükselen bazı coinler de var. Şimdi korku endeksimize bakalım. Korku endeksimiz yirmi dört, dünle aynı seviyede bir değişiklik yok. Isı tahtalarına bakalım. Isı tahtalarında arkadaşlar şu noktalarda dün de bahsettim, çok büyük alım ya da şu noktalarda çok büyük bir satım olan bir noktamız yok. Sadece kırk bin seyirlerinde bir kuvvetli alımların olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim Bitcoin long short oranlarına. Son dört saatlik periyotta yüzde ellilik oranında longların baskın olduğunu görüyoruz. Son on iki saatte ise yüzde elli. Aynı şekilde longlar baskın. yirmi dört saatte ise yine aynı şekilde longların baskın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gelelim likidasyonlara. Son yirmi dört saatlik periyotta seksen beş milyon dolarlık bir likidasyon söz konusu. Bu likidasyonlar Ethereum, Bitcoin, A D A ve Atom coinlerinde gerçekleşmiş son dört saatlik periyotta. Son dört saatlik periyotta yüzde elli dokuz oranında shortlar likide edilmiş. Son yirmi dört saatte ise yüzde elli virgül altmış dört oranında shortlar likide edilmiş arkadaşlar. Şu an piyasa, e, sert bir hareket göstermediği için long short oranlar ve likidasyonlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafındaki long miktarlarına bakalım. dört milyar iki yüz seksen üç milyon dolarlık longlar var. bir milyar beş yüz altmış sekiz milyon dolarlık da shortlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ethereum tarafında çok bir değişiklik yok dünden bu yana. On-chain verilerine bakacağız. On-chain verileri bizlere neler gösterecek ya da bu verilerle nasıl bir şekilde hareket edebiliriz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi On-chain verilerine geçmeden önce bizim aşağı bırakmış olduğum sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenip paylaşarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelelim on-chain tarafında neler oluyor. Arkadaşlar tarih tekerrür ederse Bitcoin değeri yetmiş dokuz bin dolara yükselmeye başlar. Momentum loss geçmiş hareketini tekrarlarsa mevcut değerimiz dip olacak ve Bitcoin fiyatı yetmiş dokuz bin dolara yükselecek. Dünkü videoda bahsetmiş olduğumuz alım satım oranları da şu an artmakta arkadaşlar. Bu alım satım oranlarına göre burayı dip olarak kabul edebilirdik. Ama şu verilerle de teyit edebiliyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz bu indikatörler şu an tepede geçmişteki olduğu gibi bu noktalardan tepki alırsa şu formasyon benzeri bir şekilde yetmiş dokuz bin dolarlara yükselebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir başka bir on-chain verimiz var, onlara bakacağız. Şimdi Bitcoin holderlarının değişimini gösteren bu grafik bize fiyat düşerken holder sayısının arttığını görüyoruz arkadaşlar. Bu noktada bazıları satarken bazıları alıyor. Boğalar alıyor, küçük yatırımcılar satıyor arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Çünkü bu tarz büyük yatırımcılar fiyatı tepeden satamazlar. Fiyat yükselirken satmaya başlarlar. Geçmişte olduğu gibi ve şu noktada biz dip gördüğümüz ya da kendilerinin dip gördüğü noktalarda alımlar başladı ve Bitcoin holderlarının sayısı arttı arkadaşlar. Şimdi bir sonraki on-chain datamıza bakalım. Şimdi arkadaşlar bu on-chain datamız Bitcoin fiyatı turuncu ile gösterilmekte. Stable coin arz yani C C R mavi olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu noktada geçmişte de biz şuralara düşmüştük. C C R'daki şu kutuya bakmanızı istiyorum. C C R on dokuz Mayıs'ta da buralardaydı. Bu noktalarda teyit ediyordu ve buradan tepki alıp yükseliş başlatmıştı. Biz bu yükselişten sonra şuralarda bir kırk bin seviyelerinde bir satışlar gerçekleştirmişti. Buradan da aşağı düşmüştü ve yine aynı kutudan güç alıp yükselmiştik. Şu anda da bu grafiğe baktığımızda yine aynı şekilde aynı kutu içerisinde seyrediyoruz. Üçlü dip gösteriyoruz. Buradan yükseliş görmemiz olası. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Önümüzde bir F E D süreci var. F E D sürecinden dolayı piyasada bir olumsuzluk hakim. Bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Şimdi F E D süreci piyasaya olumsuzluk getiriyor. Bu yüzden yatırımcılar geri çekiliyor. Ama piyasaya şu an bir haber gelse, biraz sonra ondan bahsedeceğim. Bu haber neticesinde çok güzel bir bounce alıp sert yükselişler yaşayabiliriz. Şimdi bu haber ne? Bugün Nayib Bukele ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan görüşecek. Bu görüşmeden sonra Bitcoin'i Türkiye benimsediğini ya da Türkiye rezervlerine Bitcoin kattığına dair bir ibare geçerse açıklamalarda ya da Cumhurbaşkanımız tarafından kripto alanında yeni gelişmeler, kripto alanında bir merkez kurması gibi bir haberler gelirse şu anki bütün indikatörler ve teknik analizin hiçbiri işlemez.
Düşüş senaryoları da olsa, şu an yükseliş olduğu için e, söylüyorum. Düşüş senaryoları da olduğunu varsayalım. Eğer öyle bir senaryoda bile bu haber gelirse Bitcoin çok sert bir şekilde yükselir. Çünkü Türkiye'nin hacmi çok yüksek. Avrupa'da beşinci sıradayız. Asya'da neredeyse birinci sıradayız. O yüzden Türkiye'nin kriptoyu kabullenmesi, zaten şu an bir yasa tasarımız var. Bu yasa tasarısı eğer ki çok olumlu ve de bu sektöre etkileyecek bir yasa tasarısı olursa Bitcoin'i çok güzel bir fiyatlandırmaya götürecektir. O yüzden bu haberleri yakından takip edeceğiz. Ee, bu, bu tarz gelişmelerden de haberdar olabilmeniz için Golden Cross'ta gün ortasını kaçırmamanız lazım. Bunun için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi haberler bu şekilde, on-chain verilerimiz bu şekilde. Şimdi bir de gelelim teknik analize. Teknik analizdeki o on dokuz Mayıs formasyonu ne durumda ya da hangi noktalardan dönüş görebiliriz ya da bu formasyonun gerçekleşmesi nasıl olabilir, onlara bakalım. Arkadaşlar Bitcoin'de bahsetmiş olduğum üçlü dip geldi. Şu an teyit edilmiş gibi yorumlayamıyorum çünkü grafikte bir dönüş emaresi yok. Şunun gibi bir şey olsaydı arkadaşlar formasyon tamamlandı olarak yorumlardım. Yani buradan bir hacimli mumlar, momentumlu bir yükseliş görseydik tamam derdim. Ama şu an onu göremiyoruz. Ama üçlü dip formasyonu gerçekleşti. Birinci dibimiz, ikinci dibimiz ve üçüncü dibimiz. Şimdi burada bir filama var. Boğa filaması. Tabii ki bunun kırılımı, yani şu noktaların kırk iki bin beş yüzün kırılımı bize kırk yedi bin seviyelerini getirebilir formasyon olarak. Tabii ki önümüzdeki bir F E D süreci var. F E D süreci bunu etkileyecektir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. F E D'den çıkacak haberler bize eğer ki olumlu olursa çok güzel olur. F E D ben faiz arttırmayacağım, ilk çeyreğe kadar bekleyeceğim derse bu bizim için muazzam olur ve yükseliş başlatır. Ve aynı zamanda bugünkü Nayib Bukele ve Recep Tayyip Erdoğan arasındaki gerçekleşecek görüşmeden olumlu bir sonuçlar çıkarsa bu bizim için çok güzel olacaktır arkadaşlar. Bitcoin'de şu anda bunun kırılımıyla bizim kırmamız gereken ilk seviye şu nokta, yani kırk iki bin dokuz yüz seviyeleri ve daha sonrasında şu düşen trend kırk üç bin dört yüz seviyesi. Bunun üstünde güzel bir yükseliş görebiliriz. Tabii ki bu yükseliş kırk beş bin kırk altı binin üstüne attığında arkadaşlar bu formasyon gerçekleşti. Biz yetmiş dokuz binlere kadar yükseliş görebiliriz olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim dominansa. Şimdi dominans arkadaşlar bir yataya bağladı, bir seyir gösteremiyor. Şimdi bazı arkadaşlar burada dominansın düşmesi gerekiyor ya da yükselmesi gerekiyor olarak yorumluyor. Şayet dominans yükselir, Bitcoin de yükselirse bizim için güzel olur. Ama dominans yükselir, Bitcoin düşerse bu bizim için çok kötü olur. Gördük, bütün altcoin'ler çöküş yaşadı. Bu süreçte dominansı yakından takip etmemiz lazım. Dominans yükselsin, altcoin rallisi biraz daha ge-, bekleyebilir. Sıkıntı yok. Altcoin'lerdeki hareketler biraz daha bekleyebilir ama Bitcoin güvenli bir nokta, yani safe zone'a gelene kadar Bu tarz düşüşler gayet normaldir. Bunu yakından takip edeceğiz. Şimdi Ethereum'a bakalım. Ethereum aynı Bitcoin'le bir korelasyon halinde devam ediyor. Onun gibi yükseliyor. Şu an ilk direnci şu noktalar, yani üç bin yüz altmış beş seviyeleri. Bunun üstüne attıktan sonra kademeli şekilde şu görmüş olduğunuz Fibonacci seviyelerine deneyecektir arkadaşlar. Gelelim total grafiğe. Total grafikte şu an Fibonacci seviyemizde tutundu. Güzel. Şurası Fibonacci, e, sıfır beşlerde direnç görevinde direnç görüyor ama burayı kırarsa bizim için güzel olur. En azından yukarı doğru bir hamle yapmamız lazım. Arkadaşlar bugün çok fazla teknik analize değinemiyorum. Çünkü on-chain verileri daha önemli. En azından geleceğe bize ışık tutuyor. Bu noktada Bitcoin'deki eğer grafiğe tekrardan bakacak olursak geçmişteki düşüş gibi bir hacimler gösteriyor. Bu noktada bu yükselişi başlatacak bir haber olması lazım. on dokuz Mayıs'takini Bitcoin E T F'si başlattı. Şimdikini ne başlatacak? Bakalım. Haberin önemini burada anlamışsınızdır. Olumlu haberleri yakından takip etmenizi öneririm. Formasyon olarak da şu an bir bayrak formasyonu sergiliyoruz. Kırılımla birlikte hedeflerine gidecektir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip paylaşarak da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi trade'ler dilerim. Golden Cross. İyi günler diler.